Herkese selamlar, saygılar dostlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'in 4. bölümüyle daha karşınızdayım. Karşımda halam var. PUBG Mobile çekeceğiz beraber. Siz de bana arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız şu an 2 numarayım. PM Pro TR yazarak beni de bulabilirsiniz diyorum. Ve maça giriyoruz.
Takip edelim onları. Yoksa seni mi takip edeyim ben?
Evet. Aynen.
Seni takip ediyorum hadi. Atla bir yere.
Tamam. Nereye atlayabiliriz? School'a atlayalım bence. Ya da Yasnaya Polonya'ya.
Çok şey hareketli yerlere atlamayalım.
Heh, tamamdır. Şimdi atladık. Yasnaya Polonya'ya doğru gidiyoruz.
Birazcık şey yerlere gidelim.
Hı.
Herkesin olmadığı.
Ya burası herkesin olduğu bir yer. O zaman şuraya doğru gidelim.
Öyle direkt vuruluruz.
O zaman şu şekilde gidelim. Şu haritaya doğru bakayım da.
Zaten şeylerimiz gelmedi. Takım arkadaşlarımız.
Aynen. Şu karşıya doğru atlayalım işte.
Bakın.
Şu karşı.
Aynen şuraya atlayalım.
Aynen. Burada sessiz sakin burası. Geldik. En yakın evden silah falan bir şeyler bul. Oo, güzel. Güzel bir silah. Güzel. AKM işimize yarar. En sevdiğim silahlardan bir tanesi zaten her nihai Polonya nihai arena videomda zaten hep şeyi seçtiğimi görürsünüz.
Hmm.
AKM'yi. AKM'yi severim ben. Pompalı mı buldun? Yok. Birilerinin sesini duymadım ben. Ses duymadım ben. Birisi gelmemiş.
Biri var.
Nerede?
Şurada.
Ben... Evet, adam varmış. Oo, güzel vurdun. Bot mu herhalde? Bot mu ki?
Hmm.
Bakayım. Sen al bence.
Bana mermi lazım.
Geliyor. Evet.
Şurada bir yerde adam var. Sesini duydum. Bot bu, bot bot. Bot bot. Bayıldı. Bayıldı bayıldı. Bot. Bot bot. Tamam. Burada mini 14 var, alabilirsin. Sniper yerine kullanırsın.
Nerede?
Sniper. Aha da burada. Buradan mini 14 al. Mini 14.
Aldım.
Sniper zaten. Mermi mi bitti?
Mermim çok az.
Tamam, ben sana hemen şey vereyim. 7.62. Şöyle ben de 58 tane tümünü bırak dedim. Al. Al onları. Heh.
Aldık aldık. Hadi gidelim. Şu karşıya gidelim.
Ama biraz lootlanalım. Az az mermimiz var. Neyse, şurada araba var. Ben
Ama başka hiçbir yerde yok bir şey.
önümüzde var ya. Ben adam gördüm orada.
Nerede?
Önümüzdeki yerde. Şuraya doğru herhalde.
Nerede göremiyorum.
Bilmiyorum. Adam görmemiş de olabilirim de. Oraya doğru gideyim.
Çok sıkıntı oldu.
Sıkıntı olmaz. Yok yok. Adam olsaydı ayak sesini duyardık. Adam yok. Adam yok. Hemen seni almaya doğru geliyorum. Allah, araba ters dönecekti. Tamam. Şimdi öbür evlere doğru gidiyorum. Güzel silahlar. Şöyle ben de karşı evlere falan gideyim. Burada da çok bir şey olacağını zannetmiyorum da zırh mırh bir şeyler çıkarsa iyi olur.
Nerede?
Mesela 2 seviye kask. Şu yelekli de giyeyim mi? Almamışım yeleği. Sis bombası. İkinci katına çıkalım şuranın. Belki orada bir şey vardır. El bombası. Bari benzin de alayım. Sıkıntı çıkarsa arabada diye. Arabada sıkıntı çıkmasın. O zaman aşağı iniyorum ben. Sen bir numarasın aynen. Yakınımdaymışsın zaten. Hemen gelmişsin.
Burada bir şey kalmadı.
Tamam gel.
Ne?
Ben geldim. Gel. Arabaya.
Allah. Yanlış şey yazdım. Şimdi alana doğru gidelim. Alanın içine girelim. Şu karşıdaki evlere gidelim mi? Adam falan varsa öldürelim de sıkıntı çıkartmasınlar bize. Buralara birisi gelmemiş çünkü kapılar açık değil. Benzin almayacağım. Aa, var zaten bizde. Abi adamlar var.
Biri var.
Seslerini duydum.
Hani?
Nerede olduklarını görmüyorum ama burada bir yerdeler.
Evet, çok fazla.
Onlar ta çok uzaktalar onlar.
Çok mu uzaklar?
Şu an arabanın olduğu yerde. Bak oraya doğru gitme, orası tehlikeli. Orada güzel eşyalar çıktığı için hemen oraya gitmişler. Oraya gitme bence. Orada Lamborghini falan var ya, oraya gitmişler. Zaten school orası. School hareketli bir yer zaten orası. Oraya gitmeyelim.
Birini öldürelim abi.
Ama onlar çok tehlikeli. Öldürebilirler bizi. Yakınlardan ses geliyor. Aldım elime. M762 miydi? Neydi bu silah? O kadar da hatırlamıyorum ama. İnşallah yok.
Gidiyor muyuz?
Şu adamın seslerini duydum da. Varsa vurayım. Adam gözükmüyor. Burada bir yerde ses geldi ama. Neyse.
Peki.
Adam sesi geldi aynı. Bir yerden çıkıyor.
Burada.
Ben görmedim.
Arabanın arkasında saklanıyor mu?
Hangi arabanın? Ha, gördüm. Ya yanlış vuramadım. Vuramadım. Vuramadım, vuramadım. Vuramadım. Bu bot zaten. Kötü oynuyor.
Bir tane daha gösteriyor.
Evet. Sesleri falan geliyor.
Karşıki evde.
Nerede ki? Ananda şişe arkalıyor. Arkadan ateş ediyor. Nerede o? Ha, gördüm. Tamam, bayıldı. Bayılttım. İyi. Ah. O AKM varmış. İşine yarayabilir belki.
Sen aldın istemiyorum.
Bende AKM var zaten.
Biri geliyor. Araba sesi.
Ben arabayı aldım. Alana doğru gidelim. Aa, adam sesleri.
Biri geliyor.
Şuraya doğru gidiyorum. Mermim de 89 kaldı. Ama sıkıntı çıkmaz inşallah.
Ayak sesi duymuyorum.
Aynı vardı gitti.
Benim dürbünüm var da kötü dürbün var. Arabaya binelim.
Hadi bence de arabayla gidelim.
Aynen. Böyle zor olur. Biz nedense arabayı almadık.
Kaç kişi kaldı oyunda?
68 dava. Ve 9 dakika olmuş video şu an.
Sonlara doğru arabayı bırakmamız lazım.
Aynen. Bin arabaya. Alanın içine sürelim. Evet arkadaşlar. Şöyle içeriye doğru. Al. Canın azalmıştır.
Yok yok kazanmıyor.
Ha. Yanlışlıkla çıkma. Dokunmasan da sen bir bazen çok yanlışlıkla basıyorum ben de düzeni değiştirmeden önce. Allah. Adam öldürmüşler. İnşallah bizi taramazlar çünkü hareketli bir yere geldik. Tehlikeli bir yere. Şurada duralım bence. Çok ilerlemeyelim. Şu içeriye doğru gidelim de açmışlar zaten. Almışlar buraları. Aynen. Şu polis yeleğini al istersen. 2 seviye. Mini 14 mermisi var orada. Bak. Bak içeride 5.56 var.
Bu araba ne güzelmiş. Tamam.
Onu alma. O silahı alma bence.
Mini.
Aynen. Sende var zaten.
Ben de var aynı.
Şöyle school'a doğru gidelim. Önümüzdeki yere doğru. Sıkıntı çıkmaz inşallah.
Birileri var. Birileri var burada.
Sen oraya doğru mu gidiyorsun?
Sen?
Ben karşı yere doğru gidiyordum. Neyse. Buraları lootlamışlardır ve adam öldürmüşler. Adam ölüsü var. Lootla. Oo güzel mermi varmış burada.
SKS mi M760?
SKS mi M762? Sende var mı zaten?
Hangisi daha iyi?
M762 iyi zaten. SKS şey zaten adı neydi? Adı neydi? SKS keskin nişancı, sende mini 14 var. Adam mı var? Öldürdün mü? Öldün öldün. Oo. Güzel bot. Bunlar bot değil ve bir takım arkadaşımız bayılmış.
Biri geliyor. Evet. Biri daha geliyor.
Sıkar. Geliyorum, yanına doğru geliyorum. Adamı gördüm.
Kaç yaşın var senin? Sen mi bayıldın?
Yok. Benim iki leşim var.
Allah Allah. Alan geliyor, ne yapacağız?
Ya alanın içindeyiz zaten.
Geliyor şey mavi.
Alanın içindeyiz, alanın içinde. Sıkıntı yok. Zaten arabamız yakınımızda. Ben hatta gideyim arabamı alayım. Arabamızı. Ama uzakta, aynen uzakta bizim araba. Takım arkadaşımız ölmüş.
Evet.
Gidip onu çağrı kulesinden çağırayım bari.
Tamam boşuna bunlar bizi takip etmiyor. Ben davet etmiştim.
Hı. O zaman tamam. Burada bir yerde Murat 131 vardı.
PM Pro TR. Bu oyunu kazanacağız mı?
Efendim. Kazanacağız.
Kazanabilir miyiz? İnanıyor musun?
Evet. Bizim araba nerede ya? Ha, şurada bir tane araba gördüm. Beyaz. Murat 131, Murat 131 de herhalde bu. Alanın içine girmek zorunda kaldım. Tamam, çıktım. Geliyorum. Adam var, adam var, adam var. Bayılttım. Bayılttım, bayılttım.
Başka var mı adam?
Görmedim de. Şunu öldüreyim de. Sıkıntı çıkartmasın yine. UMP falan var da. Geliyorum sana doğru. Alana doğru gitmemiz lazım. Çünkü alanın daralmasına bir dakika falan kaldı. Çabuk alana girelim.
Evet, arabayı falan. Bakalım.
Hiçbir yere dokunma da yanlışlıkla çık tuşuna basarsın.
Tamam. Çıkamıyorum.
Ölebilme ihtimalin var. Ölebilme ihtimalin var.
Düşersen ölür mü?
Evet, hızlı giderken arabadan atlarsan ölebilirsin. Ya bayılırsın, bayılabilirsin ama Allah! Önümüze bir anda şey çıktı ve araba kaldı. Çok şanssızız. Şimdi alana biraz zor gidelim. Aa, şöyle yana doğru sürüyorum. 14 dakika olmuş video. Az kalmış, az kalmamış daha bayağı var. Şöyle yana doğru gidiyorum, inşallah çıkar ve
Çıktı.
Başarabilirsin Enes.
Aha da çıkarttım. Bizim
Benim ihtiyacım var gördüm.
arabayı düzgün süreyim. Uçak nerede onu hiç bakamıyorum ama. Artık şöyle alan içine girelim de. Başka da bir şey istemiyorum. Pochinki'ye geldik. Tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Evet.
Araba buldum ben buraya.
Aynen burada arabayı patlatabilirler.
Patlat patlat.
Ama şöyle yandan bir.
Araba
Şöyle ortaya doğru gidelim. Uçağa gelirse zaten bizim için güzel olur. Şöyle benzin de az kalmaya başlamış bu arada. Ve benim de canım az kaldı.
sana sargı bezleri yok.
Yok, benim ilk yardım kitim var. Ama kit harcamayacağım boşuna. Bir enerji içeceği ya da hap içerim. Sıkıntı çıkmaz ve yakıt bitecek. Şöyle yakıt doldurana kadar ben de buradan bir şeyler içeyim. Sen de canın azsa doldur da.
Benim full.
Ben buradan kullan. Tamam. Ve ortasına gelmişiz ya, Gatka'ya girelim bari. Gatka diye bir yer hiç çekiyorum ya. Şöyle. Önümüzdeymiş zaten Gatka'ya gelmişiz. Burada adamın olacağını ben düşünmüyorum. Bence yoktur.
Ne oldu?
Bence inelim. Gatka'ya gelmemişiz de. Burada biraz bekleyelim ve buraya birisi gelmemiş zaten.
Evet, kimse kalmamış.
Burada AKM gibi bir şeyler var da.
UMP mi daha iyi Scarlet mi?
Scarlet daha iyi. Scarlet çünkü 5.56 kullanıyor yani. 5.56 ve 7.62 kullanan silahlar çok iyidir. Bunu zaten bilmeyenler yoktur herhalde.
Benim cool.
Şöyle alevgiller falan. Araba nerede? Adam var.
Bizim araba ha tam buradaymış. Sana 556 lazım olabilir.
Aldım. Niye atıyorsun bombayı?
Ha, şaka yapacaktım. Neyse tamam, arabaya binelim.
Benim bayıltasın.
Bir. Neyse. Adam mı var? Adam var. Öldürdüm zaten. Arabamızı çalmaya çalışacaklardı. Ben de bir şeyler varsa alayım. Zaten benim alacağım bir şey kalmamış. Sen mi süreceksin arabayı? Tamam. Ben de bari camdan çıkayım ya. Adam görürsem. Adama doğru, içeriye doğru gidelim de bari. İnşallah ölmeyiz. 19. Oo, bayağı da 19 dakika olmuş video. Uzun olmuş biraz. Zaten 19 kişi falan kalmış. Onları da öldürürüz. Bakalım neredeler. Zaten sana uçak var önümde.
Uçağı gördüm.
Aynen. Ben de tam uçağı takip edelim.
Nerede? Tamam.
Uçak bize doğru geliyormuş zaten.
Şunu biraz üstümüzden geçsin. Bak birileri daha kullanıyor. Acaba o bıraktı mı yoksa?
Bir adam daha kullanıyor ama o ne yapıyor bilmiyorum.
Görüyor musun uçağı?
Görüyorum. Yok, heh, görüyorum. Şimdi görüyorum.
Ben göremiyorum.
Ben görüyorum. Şöyle ilerle. Heh. Ha, oraya.
Şu an dümdüz gideyim mi?
Hayır, azıcık yana doğru dön. Heh, oraya şimdi dümdüz ilerle. Görmüşsün.
Gördüm şu an. Atınca sevmem.
Hı hı.
İnşallah bırakmadı o şey. Ama bu oyun alanından çıkıyor. O bence oraya bırakmıştı.
Tekrar geri döner belki.
Bak gördün mü, çıkıyoruz oyun alanından.
Hı hı. Uçak da gözden kaybolacak neredeyse.
Kayboldu.
Ben görüyorum da hala.
Sen istersen sen sür.
Tamam. Tamam, bin. Alanın içine doğru sürelim. Adam mı var orada? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Neyse. Şu ağacın yanında sanki bir şey gördüm ama. Neyse. Yani.
Bak ışığı yandı. Gidebilirsin.
Ne? Adam var, adam var, adam var.
Ama adam Allah kesin.
Adam var. Bu bota da çok benzemiyor. Allah.
Aha da öldürdüm. Adam var. Yerde de adam var. Bayılttım. Yüksek gibi. Kaç leşin var?
Bilmiyorum.
Adam sıkıyor.
Gidelim buradan.
Yerimizi belli etti. Adamı ben ama yanımızda 6 leşin varmış senin, benim de.
Göremiyorum artık adam nerede.
Benim de 6. Adam var.
Nerede?
Bayılttım. Çok iyi ilerliyoruz. Alan geliyor.
Benim de.
Adam gözükmüyor.
Çok ileride.
Burada. Aa, drop var, drop.
Sana dedim ya nerede diye.
Şuradan hemen arabayı alayım. Konuşamadım. Benzin de bitmek üzere arabanın.
Arabayı almayalım artık ya.
Yok.
10 kişi kaldı. Arabaya kullanmıyoruz.
Niye?
Hiç yerimiz belli oluyor.
Ama şeye doğru, drop'a doğru gideceğiz.
Biliyorum ama ya.
Yok ama çok uzakta, gel.
Şimdi
Ama drop'un şeyi kesildi. Işığı. Kendine gösterdiği şey gözüktü de zaten bizim takım arkadaşı gözüküyor artık.
boşuna almıyorum ya.
Gel.
Almıyorum. Hadi alayım. Hadi aldım.
Geldim. Anca beraber kanca beraber be. Adam var.
Nerede?
Gördüm. Adamlar artık yanımızda, arabayı kullanamayız. Bak şu hemen şu şeyin yanında duruyor. Tamam, bayılttım. Adamın sesleri geliyor. Dürbünüm var mı ki benim? Güzel bir dürbünüm. 4x varmış. Bari şunu takayım mı? Arabayı en senin dediğin gibi kullanmayalım artık. Artık adamlar yanımızda.
Nerede bu uçak?
Uçağı artık boş ver. Adamlar yanımıza kadar geldi ve ben hala hiçbir sniper'ım yok. Otomatikle ilerliyorum.
Onda 5 kişi kaldı.
Aynen. Aha, adamı gördüm.
Bilmiyorum.
Şurada. Koş.
Göremiyorum.
Ben dürbünüm var. Dur.
Şu çalılıkların orada şey. Bak ben şu an ateş ediyorum. Çalılıkların orada.
Bilemiyorum.
Ben şöyle işaret atayım oraya doğru.
Enemies ahead!
Bak ben oraya doğru attım bak. Çalılık var ya önündeki. Çalılıkta. AK. Çalılıkta. Adamı gördüm herhalde. Yok. Pusuyor olabilir. Yok. Adam burada bir yerdeydi ya. Harbiden görmüştüm adamı. Şu an adam gelecek. Bir sıkacak kafamıza, korkuyorum.
Evet, olabilir ya.
Adamı görmüştüm. Vuramadım ama gördüm. Şuraya doğru bir yere doğru gidiyordu böyle. Bu nereye gitti?
Biz artık bir yerlere saklanalım. Çok dolanıyoruz buralarda ya. 4 kişi kaldı.
Aa, drop. Drop. Ama yakınımızda drop var. Drop'a doğru ilerliyorum ben.
Orada vurulursun.
Yanına geldim bu arada. Drop hemen yanımızda. Adam da gözükmüyor. Ama birazdan arabalarla adamlar gelebilir.
Sen önden önden gidiyorsun da.
Hı hı.
Ya vurulursan?
Vurma. Geldim hatta drop'un yanındayım. Avuk çıktı ya. Almak istiyorsan al.
İstemem ha.
Adam alsın bari bizim takım arkadaşı. Şuraya pusalım bari.
Ha biri vuruyor işte bizi, gördün mü?
Gördüm. Vurdu mu seni? Ateş ediyor da. Bence oraya doğru gitmeyelim. Ben dürbünle bakıyorum etrafa.
Tamam kaçtım ben.
Bu drop'un yanında çok durmayalım bence.
Neyse buradan kaçıyoruz.
Her an vurabilirler.
Ha, gördüm adamı. Gördüm. Gördüm mü?
Bizim takım arkadaşı vurdu.
Vurdu mu onu?
Aynen. Bizim takım arkadaşı öldürmüş. Hatta görüyorum orada bak. Yanına gitti o.
I got supplies.
Bende sargı bezi var diyor da. Sargı bezine bence ihtiyacımız yok.
Şu an oyunda bir kişi kaldı.
Video 26 dakika olmuş.
Bir kişi kaldı oyunda.
Aynen. Ve adamın sesi de geldi. Dur aha. Ve kazandık.
Oley.
9 leş. Şuraya
Oley.
We're the best.
heykel dikeyim ben. Heykel dikeyim oraya doğru.
We're the best.
Tamam bitirdim.
Bomba attım sana.
Allah.
Maç bitti çünkü.
Şöyle bakalım.
Mermi bitti bitti. Silahlarımın mermisi bitti. Bari şuradan mermi varsa alayım.
Hiç geçmiyor.
Bitti. Ve arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Videonun sonuna geldik. Bugün güzel enfes bir video çıktı bence.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve like atıp beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.